Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hair Challenge oynayacağız. Yani saç uzatma oyunu. Ve arkadaşlar bu saçlarımızı uzatırken bazı engellerimiz var. Ve o engellere değmeden saçımızı en uzun şekilde yüksek skor yapmaya çalışacağız. Ben bu oyunu arkadaşlar birkaç kere YouTube'dan, birkaç kere de Google'dan, yani Google Play Store'dan bakmıştım. Çok beğenmiştim oyunu. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi oynamak için başlıyorum. Ve oyunumuza başladık arkadaşlar. İlk başta mavi saçlardan gidiyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada engeller var. Dediğim gibi o engelleri arkadaşlar değersek saçımız kesiliyor. Ve arkadaşlar o engelleri değmeden saçımızı kestirmemeye, ah bakın kestirdim ben şimdi. Kestirmemeye ve uzatmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun zor, eğlenceli, bir o kadar da stres verici <laughs> oyun. Gerçekten onu söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar gitti gitti, koş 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 koş. Aa, saçım gitti, saçım gitti. Evet arkadaşlar saçım gitti. Şu şekilde maviyle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar birinci seviyemiz tamamlanmak üzereyiz. 30'u geçmiş. Aa, aynen 30 geçmiştir diye düşünüyorum. 40 oldu arkadaşlar. Yani böyle seviye atlata atlata ilerleyeceğiz arkadaşlar. Daha yeniyiz. 40 tane elmasımız var. Şimdi level 2'deyiz arkadaşlar. Saçlarımızı alıyoruz tekrar. Aldık aldık, birini aldık. Şimdi çok dikkatli bir şekilde ikincisini alamadım. Şimdi bunu, şimdi bunu ve atla. Şu şekilde almaya çalışayım. Evet arkadaşlar bunları da aldım. Bakın bu engeller çok böyle nasıl desem çok sık yapmışlar ya bu engelleri. Bir de sanırım geçtim arkadaşlar o engeli de. Ve koşuyorum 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 koştum koştum koştum. Koştum arkadaşlar. Ve tekrar koştum. Aa saçım gitti. Aa ne oldu? Ne oldu anlamadım. Ne oldu anlamadım ama arkadaşlar kesinlikle çok kısa oldu. 10 olmuş. Yüksek skorumuz 40'tı. Ama bu sefer 10 yaptık arkadaşlar. Çok kötü ya. Neyse devam edelim. Şimdi 10 elmasımızı aldık arkadaşlar. Şimdi sanırım seviye 3'e başlayacağız. Aynen seviye 3'e başladık. Şimdi arkadaşlar böyle turuncularla başladık. İyi gittik. Bu şekilde kenarı kaymak istiyorum. Ve ilerledim. Oh, buraya güzel geçtim valla. Ve bunları da süper bir şekilde almış oldum. Şimdi mavileri alacağız. Bir tane maviyi alamadım. Şimdi sarılarda sıram. Sarının rengi de güzelmiş. Ama maviyi daha çok beğendim. Çünkü en sevdiğim renk mavi benim. Şimdi sarıları aldık.
Buraya da düşersek arkadaşlar yine kaybediyoruz. Şu şekilde ve tekrar saçımız arkadaşlar öyle uzun oldu ki yani engelin kesmemesi imkansız gerçekten. Şu şekilde ve koşuyorum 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 ve mavi aldım. Kesin arkadaşlar bu çok uzun oldu. %100 40'ı geçti. 40'ı hatta bayağı geçti arkadaşlar. Bu 40'ı bayağı bir geçti. Evet arkadaşlar güzel bir skor aldık. 85. Skorumuz 85 arkadaşlar. Bence öncekinden daha iyi oldu. Bayağı bir iyi oldu. Evet arkadaşlar 85 elmasımızı aldık ve çanta. Aa, çantayla mı gideceğiz? Ben saçımı taşıyacak çantamı mı? Ben saçımı taşımayı daha çok severim. Çanta taşımayı. Keseceğim sanırım. Yok kesmedim. Kesmedim. Yok bir kesmedim. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Atladım. Atladım ve saçlarımı topluyorum. Saçlarımı topluyorum. Kahverengileri aldım. Şimdi sarılarda sıra sarılar. O sarıları da çok güzel bir şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi ilerliyorum. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Nefesim kesildi. Şimdi burada beklemem lazım. Eyvah saçım kesilecek. Ben direkt... Aa, kesildi. Bakın kesildi. Aa, kesildi. Mavi aldım. İlerliyorum. Şimdi şu şekilde ve evet güzel gittim. Güzel gittim ama 80'i geçmedi. 80'i geçmedi arkadaşlar ama olsun güzel gittik. Yine 35 oldu arkadaşlar. Yüksek skorumuz 85 arkadaşlar. Yani 85'i daha çok geçmemiz lazım. Arkadaşlar aslında ben bu oyunu önceden oynamıştım. Yalan söylemeyeyim. Önceden oynamıştım arkadaşlar. 150'ye getirmiştim yüksek skorumu. Sonra arkadaşlar oyun biraz donakladı diye silmek zorunda kaldım. Çünkü telefonum almadı. İlerledim ilerledim. Direkt koşuyorum. Bakın burası çok iyi geçtim. Evet burayı çok iyi geçtim arkadaşlar. Burada rengarenk saçlarımızı topluyoruz. Oh, kahverengiyle sonlandırdık saçımızı. Şimdi ilerliyoruz ve tekrar kahverengiden devam ediyoruz. Arkadaşlar kahverengi sevdiğim bir saç rengi. Tabii oyunda pembeyle maviyi çok beğendim. <laughs> Onları söyleyeyim. Şimdi bu şekilde gittim. Bakın yine rengarenk saçlarımı topladım arkadaşlar. Kesin bu şey geçti arkadaşlar. Yani yüksek skoru geçti. Kaçtı yüksek skorum? 80. <gasps> Emeklerim. Arkadaşlar yüksek skoru geçmiştim ya. Çok kötü oldu ya. Yüksek skorumu 85 iken 15 aldık. Neyse arkadaşlar daha devam edeceğiz ya.
Yüksek skoru geçmeden arkadaşlar ben bu videoyu bitirmeyeceğim. Yüksek skoru illa geçmem lazım. Evet arkadaşlar, pembeden başladık. Pembenin birincisini aldık, ikincisini aldık, üçüncüsünü alamadık. Şimdi ah gitti ya. Boş boş saçlar gitti yeminle. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Mavi rengine çok bayıldım. Aşırı güzel bu renk. Aynen. Oyunun en güzel rengi bu sanırım. Aradan şimdi nasıl geçeceğiz? Şöyle geçelim. Geçtim ama az bir şey kesildi sanırım. <gasps> Ya nasıl ya? Üf. Neyse arkadaşlar, daha devam ediyor parkurumuz. Sarılardan devam ediyoruz. Evet, sarıları aldık. Şimdi mavili sıra, maviyi aldık. Mavinin bir tanesini alamadım. <laughs> Evet, şimdi aldım. Şimdi aldım. Güzel. Şimdi şuradan devam ediyorum. Turuncu alacağız. Turuncuyu pek beğenmedim ya ben. Neden anlamadım. Yine gitti ya. Aa! Dın dın dın. Çok kötü oldu ya. Kaybettik. Bakın arkadaşlar, demiştim değil mi düşersek ölürüz diye. Demiştim. Dediğim çıktı. Şimdi arkadaşlar son hızla devam ediyoruz ve sarıları aldık. Sarıları aldık. Devam ettik ve saçımızı da kestik ya. Ne kadar beceriksiziz. Şimdi devam et. Şimdi bu gitmişken koş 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 koş, kahverengilere koş. Koş kahverengiler, beni bekle. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Kalktı ve geçtim geçtim geçtim. Sarımı aldım. Sarımı aynen, sarımın bir tanesini aldım. Şimdi diğer sarımı aldım. Şu şekilde bir tane daha sarı. Evet, bunu aldık. Güzel. Şimdi turuncu alacağız. Turuncu aldım. Bir tane, iki tane, bir tane daha aldım. Şimdi buradan devam ediyorum. Rengarenk saçlarımı toplamaya devam ediyorum. Kesin arkadaşlar, eğer saçımı kesmeden devam edersem yüksek skoru geçeceğimden eminim. Ve ah geç. Hayır. Of, olamaz arkadaşlar ya. 10 15 oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar, ne güzel oluyorken, yani tam yüksek skoru geçecekken arkadaşlar mahvoluyor ya. Çok kötü gittim. Neyse arkadaşlar, üzülmeye hiç gerek yok. Devam ediyoruz. Gerçekten. Şimdi burada durdum. Bir tane daha aldım ve durdum. Bir tane daha aldım, durdum ve saçım kestim. Ay kesti, bakın dedim ben size kesecek diye. Anahtarımı aldım. Mavi saçtan devam ediyorum. Turunculara adım attık. Ve yürümeye devam ediyorum. Engel yürü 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 ti ta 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 ha. Koş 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 koş. Kesti. Evet, saçımı kesti arkadaşlar. Hırt diye ses geldi.
Evet, şimdi devam ettim. Ya nasıl kesiyorsun ya? Aynen çok kötü oldu ya. Saçın modeli bile çok kötü oldu. 20 oldu ya, çıldıracağım. Olsun arkadaşlar. Şimdi en iyi ödül çanta. Yeah! Oha, ilk açmayla kazandım. Hadi 50 elmas. Hadi 50 50 50 50 50 50. Ah, bitti. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Çantamızı aldık elimize. Ve bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Seviye 8'de kaldık. Eğer bu videonun devamının gelmesi için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.